Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardın. Bu videoda sizlere telsiz anonslarımızı nasıl yapıyoruz? Bu konudan bahsetmek istedim. Özellikle iş hayatımız içerisinde pek çok meslektaşımıza özellikle telsiz anonsu nasıl yapılır? Yani telsizde nasıl konuşulur? Bunu defalarca göstermek zorunda kaldık. Çünkü özellikle güvenlik kurslarının verdiği eğitimlerin de yetersiz oluşu nedeniyle pek çok meslektaşımız gerçekten e, çok zaman anlaşılması güç telsiz anonsları geçmekte ve ister istemez e, işin yürüme şeklinde bazı karışıklıklara tabii ki neden olmakta. Dostlar, telsizler kabaca şu elimde gördüğünüz araç ve e, bunların gerek sim kartlı gerekse sim kartsız özellikle amatör tip e, çeşitli telsizler şeklinde karşımıza çıkıyor. Ayrıca bir de walkie talkie'ler var. Onlar da esasında e, anonslarda aynı şekilde kullanılıyor. Şimdi dostlar, telsiz anonslarında şurada gördüğünüz bir mandal var. Dikkat edin. Anons süresince parmağımızı mandala basılı tutarız. Ve bu esnada e, önce kendi telsiz numaramızı, ardından da karşı taraftaki telsizin numarasını söyleriz. Mesela ben onun on ikiyi anons ediyorum. on on iki derim. Ve bu esnada e, anons süresince bu mandala parmağımı basılı tutarım. Mesela basılı tutarak on on iki derim. Elimi mandaldan çekerim. Bu sefer on iki mandala basılı tutarak on iki dinlemede der. Ben bu sefer anonsumu geçer, parmağımı gene çekerim. O da ardından basılı tutarak anlaşıldı takip der ve parmağını gene mandaldan çeker. Anlaşıldı takip aynı zamanda gereği yapılacak demektir. Bunu yaparken dostlar aynı zamanda telsiz anonsu geçtiğimiz bu genel kanalın işleyişini bozmamak maksadıyla telsiz anonslarımızı kısa ve öz tutarız. Anlaşılır bir biçimde konuşur, hızlı şekilde anonsumuzu bitiririz. Çünkü Herkes aynı genel kanalı kullanırken bizim anonsumuz süresince, yani parmağımızı mandaldan çekmediğimiz sürece kanal meşgul kalır ve diğer telsizler e, anons yapamazlar. Haliyle diğer telsizlerin işlevine de zarar vermememiz gerekir. Aksi takdirde iş yürümez. Ayrıca telsiz anonsu uzun sürecekse muhtemelen aynı zamanda müdür veya vardiya amiri tarafından mesela denir ki beşinci kanala geçiniz diye. İşte o esnada telsizimizin bakın şurada kanal değişim butonu vardır. Bu butondan bize söylenen kanala geçer ve o kanaldan telsiz anonslarına devam ederiz. Bu suretle genel telsiz anonsunda kullandığımız kanalı meşgul etmeyiz. Mesela bizim genel e, anonslarda kullandığımız kanal birinci kanaldır. Telsiz anonsları uzun sürecekse işte bu e, birinci kanaldan talep edilen kanala geçer ve ardından hem işleyişi bozmayız hem de aynı zamanda gerekli irtibatı ve ister istemez gerekli konuşmaları gene yaparız. Mesela elimdeki Motorola e, telsizin on beş tane kanalı vardır. Ve bu on beş kanal içerisinde haliyle talep edilen kanala geçer ve ardından da telsiz anonslarında herhangi bir sıkıntıya yol açmadan kısacası e, anonslarımızı yapar, anlatacağımızı anlatır, vereceğimiz bilgiyi verir veyahut alacağımız talimatları alır, sonra anonsu bitiririz. Dostlar, ayrıca özellikle hatlı telsizlerde bir de ee, özellikle hayati tehlike anlamında bir imdat e, şeyi vardır, tuşu vardır. Ama tabii o bizim telsizimizde yok. Bu anlamda size gösteremiyorum. Özellikle gece nöbetlerinde, e, alışveriş merkezlerinde, depo bölgelerinde gibi çeşitli yerlerde özellikle hırsızlık, saldırı vesaire şeyler söz konusu olursa E, o bir tuşa basmakla bütün telsizler aynı zamanda e, bir e, S O S uyarısı alır. İşte o da o uyarının yapıldığı telsizin e, noktasında veya o telsizi kullanan güvenlik görevlisinde bir hayati tehlike var demektir. Bu da böyle bir uyarı sinyalidir. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani yapmak gereken şey esasında çok güç değil. Mandala basılı tutmak suretiyle on on iki diyorum ve ardından parmağımı mandaldan çekiyorum. on ikide mandala basılı surette on iki dinlemede diyor, parmağını mandaldan çekiyor. Sonra ben parmağımı gene mandala basılı tutarak söyleyeceğimi söyleyip parmağımı mandaldan çekiyorum. on ikide bu sefer basılı tutmak suretiyle anlaşıldı. Takip diyor. Ardından gene parmağını mandaldan çekiyor ve ardından o durumla ilgili artık konu her neyse onun hal yolu takip ediliyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani konu çok zor değildir. Kabaca telsiz bu şekilde kullanılır. Onun haricinde herhangi bir anormal bir durumumuz kısacası yoktur. Kafa karıştıracak bir konu da yok. Özellikle bazıları derse ki abi profesyonel telsizler nasıl kullanılır diye. E onu zaten size doğrudur öğretemeyeceğiz burada. Çünkü o tip bir telsiz e, ister istemez sistemimiz yok. Buna karşılık o tip bir telsiz kullanacaksanız zaten lisanslı telsiz kullanmanız gerekiyor. Lisanslı telsizler zaten e, gerekli, işte bir kursuna gitmeniz gerekir, bir sınavına girmeniz gerekir. Haliyle lisanslı telsizlerle çok uzun mesafeli e, telsiz irtibatları, anonsları yapılabilir. Ülkenin bir ucundan öbür ucuna bile anons yapabilirsiniz. Pek çok telsiz rölesini ister istemez kullanabilmek için, ama bunun için de dediğim gibi lisanslı telsiz kullanmalısınız. Kursuna gideceksiniz. Zaten kursunda size onları öğretecekler. Sonra sınavına gireceksiniz. Belgenizi alıp ondan sonra profesyonel olarak ister istemez lisanslı telsiz kullanmaya başlayacaksınız. Dostlar bizim telsizlerimizde işte e, kalitesine göre üç dört kilometreden on on beş kilometreye kadar anons mesafeleri olan telsizlerdir. Bu telsizler özellikle kayalık arazilerde, vadi içlerinde çok uzun çekmezler. Açık alan gerektirirler. Haliyle e, yüzey şekli ve engeller zaten amatör telsizlerin ve walkie-talkie'lerin iletişimini büyük ölçüde kısıtlar ama buna karşılık yakın mesafelerde fevkalade yararlıdırlar. Anlatabiliyor muyum dostlar? Haliyle bir telsizin çapı kapasitesi neyse bekleyebileceğiniz de ancak o kadardır.
Evet dostlar, telsizle nasıl konuşuruz konusu üzerine sizlere çektiğim bir videoydu. Yüksek müsaadelerinizle bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.